Yapay zeka teknolojisi Allah'ın varlığına delil midir? Yapay zeka son zamanlarda yapılan büyük çalışmalarla birlikte adından çokça söz ettiriyor. Peki nedir bu yapay zeka ya da kısaca A I? Yapay zeka, insan gibi davranışlar sergileme, sayısal mantık yürütme, hareket, konuşma ve ses algılama gibi birçok yeteneğe sahip yazılımsal ve donanımsal sistemler bütünüdür. Başka bir deyişle yapay zeka, bilgisayarların insanlar gibi düşünmesini sağlayan yapıdır. Yapay zeka çalışmalarında insan beyninin algoritmalarını anlayarak buna benzer yapılar oluşturulmaya çalışılıyor. İnsandaki nöronlar gibi yapay nöronlar oluşturuluyor ve eğitilmeye çalışılıyor. Peki bu işin başında aslında kabul edilen şeyin ne olduğunu biliyor musunuz? İnsan beyninin tamamen neden-sonuç ilişkisine dayandığı ve her aşamasının matematiksel olarak ifade edilebileceğine olan inanç bu çalışmaların başlamasını sağlıyor. İnsan beyninin her aşamasının düzenli olduğu ve belirli kurallara göre davrandığı kabul ediliyor. Yani insan beyni harika bir bilim insanı tarafından oluşturulmuş gibi düşünülüp aynı şekilde bizim de bunu anladığımız kadarıyla algoritmasını taklit edebileceğimiz düşünülüyor. Peki nasıl çıkarıyorlar bu algoritmaları? Tesadüfen oluşmuş bir yapının algoritmasını anlamaya çalışabilir miyiz? Ayrıca tesadüfi bir şeyin algoritması olabilir mi ki? Peki bu yapay zekayı Python, C plus, Java gibi programlama dilleri yazdı desem bilim insanlarına haksızlık etmiş olmaz mıyım? Ya da yapay zeka tüm algoritmaları deneyerek kendi kendine oluştu desem ne kadar manasız olur değil mi? Aynı bunun gibi taklit etmeye çalıştığımız ve henüz birçok kısmını anlayamadığımız bu beynimizi yaratanı tanımasak ve hamd etmesek ne kadar büyük bir haksızlık etmiş oluruz. Beynimizi kurallar yaptı desek, kendi kendine oldu desek ya da tesadüfen oluştu zannetsek, bilim adamına yapılan haksızlığın milyonlarca katını Allah'a yapmış olabiliriz. Bunun yanı sıra insan beynine benzer bir yapıyı oluşturmaya çalışan binlerce bilim insanı beynimizi bir yaratanın olmadığını düşünmesi sizce de büyük bir çelişki değil mi?